Merhaba arkadaşlar, T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde dokuzuncu sınıfların birinci dönem birinci yazılısına tekrar niteliğinde olan söz sanatları konusuna biraz değineceğiz. Öncelikle şiir nedir, şiirin yapısı nedir, daha sonra söz sanatlarından birkaç tanesini tekrar edeceğiz ve böylelikle birinci dönem birinci yazılımız için genel bir tekrar niteliği taşıyan dersimizi tamamlayacağız. Öncelikle şiir nedir konusuna bir bakalım. Dilin anlamlı, anlamı, ses ve ritim ögelerini belli bir düzen içinde kullanarak bir duyguyu, düşünceyi kendine özgü bir duyuşla ifade etme sanatına biz şiir adını veriyoruz. Şiirin yapısına bakacak olursak, şiirin yapısı nazım birimi şeklinde karşımıza çıkıyor. İlk önce şiir oluşturan dize kümelerine nazım birimi adını veriyoruz. Evet, dize veyahut da parantez içerisinde yazıldığı gibi mısra şeklinde adlandırmamız şiirde en küçük nazım birimi olarak karşımıza çıkıyor. Şiirde yer alan her bir satıra dize ya da dize ya da mısra adını veriyoruz. Beyit aynı ölçüyle söylenmiş, aralarında anlam bütünlüğü bulunan iki dizeye ise beyit adını veriyoruz. Yani tek bir kısımdan oluşuyorsa buna dize veya mısra diyoruz. İki kısımdan oluşuyorsa buna ise beyit adını veriyoruz. Dörtlük ise yine dört dizeden oluşan nazım bir olarak, olarak karşımıza çıkıyor. Bir de bent adını verdiğimiz bunların dışında kalan ikili ve üçlü, ikili ve dörtlünün dışında kalan üçlü, beşli, yedili, onlu şekilde oluşan kümelere bent adını veriyoruz. Şimdi söz sanatları kısmına geçelim. Önce teşbih ile başlayalım. Teşbihin adı benzetme olarak karşımıza çıkıyor. Aralarında bir ilişki bulunan iki kavramdan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesi. Dört tane önemli unsur var. Bir benzetmenin olabilmesi için benzeyen ve benzetilenin muhakkak olması gerekiyor. Bunun yanında benzetme edatı veyahut da benzetme yönü de karşımıza çıkıyor. Yani toplamda dört tane unsurdan oluştuğu zaman teşbih adını veriyoruz. Benzetme edatı ve benzetme yönü her zaman olmak zorunda değil. Ancak benzeyen ve benzetilen her zaman olması gerekiyor teşbihin olabilmesi için diyoruz. Evet, bir cümlede dört unsur da bulunmak zorunda değildir. Ancak teşbih için benzeyen ve benzetilen kesinlikle olmalıdır. Tam teşbih dört unsurun da bir arada bulunduğu teşbihlere tam yani ayrıntılı teşbih adını veriyoruz. Adamın dişleri inci gibi bembeyaz derken adamın dişleri benzeyen, inci benzetilen. Adamın dişleri inciye benzetilmiş, inci benzetilen olarak karşımıza çıkıyor. Gibi burada benzetme edatımız ve beyaz olması ise benzetme yönü olarak karşımıza çıkıyor. Teşbihin diğer türü kısaltılmış teşbih. Benzetme yönü bulunmayan benzetmelere kısaltılmış teşbih diyoruz. Kafes gibi evde yaşıyor derken ev kafese benzetilmiş. O yüzden ev benzeyen, kafes benzetilen olarak karşımıza çıkmakta. Yine gibi, sanki gibi, gibi, sanki gibi edatlarımız ise benzetme edatı olarak karşımıza çıkıyor. Pekiştirilmiş teşbih ise benzetme edatı bulunmuyorsa buna da biz pekiştirilmiş teşbih adını veriyoruz. Ruh çelikten kanatlı bir kuşun uçmasıdır derken ruh çelikten bir Kanatlı kuşa benzetiliyor. O zaman ruh benzeyenimiz çelikten kanatlı bir kuş benzetilen olarak karşımıza çıkıyor. Uçması ise benzetme yönü olarak karşımıza çıkmakta. Ancak herhangi bir şekilde benzetme edatı kullanılmamış, pekiştirilmiş teşbih yapılmış. Teşbih beli ise sadece benzeyen ve sadece benzetilenle yapılan benzetmeleri, benzetmeleri deniliyor. Gözün yıldız, yüzün aydır derken göz yıldıza benzetilmiş, göz benzeyen, yıldız ise benzetilen. Yüz aydır, yüz benzeyen, ay ise benzetilen olarak karşımıza çıkmakta. Evet, yine benzetmenin bir çeşidi olan istiare veyahut da eğretileme ile devam edelim. Bir sözü benzerlik ilgisiyle kendi anlamı dışında kullanmaya denir. Tanım bizim için önemli değil. Tanımdan ziyade bizim için önemli olan benzetme yönü ve benzetme edatının kullanılmaması. İstiare, açık istiare ve kapalı istiare olmak üzere ikiye ayrılıyor ve sadece benzeyen veyahut da sadece benzetilen ile yapılan çeşidi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, önce kapalı istiare bakalım. Kapalı istiare sadece benzeyen öge bulunur. Benzetilen ögeye ait bir özellik söylenir. Kişileştirmenin kullanıldığı cümlelerde genellikle kapalı istiare bulunur. Şu bizim için önemli bir madde. Kişileştirmelerin kullanıldığı yerlerde genellikle ne oluyormuş? Kapalı istiare olunuyor. Ne vakit gözlerini kapatsan geceyi, üst, geceyi üstüme örttün sanırım derken gece yorgana benzetilmiş ancak şiirde yorgan kelimesi yok. Üstüme örttün ifadesine dayanarak yorgana benzettiğini anlıyoruz. Yani sadece benzeyen öge kullanılıyor. Bakalım burada benzeyen hangisi? Gece. Benzetilen ne? Yorgan. Benzetilen de yorgan olarak karşımıza çıkıyor. Ancak benzetilen herhangi bir şekilde kullanılmamış. Sadece benzeyen kullanıldığı için biz buna ne diyoruz? Kapalı istiare ifadesini veriyoruz. Tam tersi olan ise açık istiare, yani sadece benzetilen ögenin bulunması. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda iki kapılı bir handa giriyorum gündüz gece derken dünya bir hana benzetiliyor. Dünya bir hana benzetiliyor. Ancak dizelerde dünya ifadesi geçmiyor. Yani dünya bizim benzeyenimiz, dünya benzeyenimiz. Han ise benzetilen olarak karşımıza çıkmakta. Benzetilen ifadesi sadece kullanıldığı için açık istiareye biz burada başvurmuş oluyoruz. Şu ifadeyi unutmamamız gerekiyor. Kişileştirmelerin olmuş olduğu yerlerde ise kapalı istiareye sıklıkla başvuruluyor diyebiliriz. Evet, intak konuşturma sanatı insan dışındaki varlıkların konuşturulmasına intak, intak deniyor. İntak sanatının bulunduğu yerde aynı zamanda teşhis yani kişileştirme sanatı da bulunuyor. Ancak teşhisin bulunduğu yerde intak yoktur. Evet, intak olabilmesi için insan dışındaki bir varlığın konuşması gerekiyor. E, insan dışındaki bir varlık konuşuyorsa, konuşma da insana ait bir özellik ise otomatik olarak, doğal olarak biz burada teşhis sanatından da faydalanıyoruz. O yüzden intak sanatının olduğu yerde teşhis, ancak her teşhis sanatının olduğu yerde ise intak yoktur.
Örnek verelim, boynunu büken tırtıl ağlamaklı bir sesle bir tek ben kaldım demiş. Herkes gitti buradan derken tırtıl burada konuşturulmuştur. Teşhis sanatı da aynı zamanda yer alıyor diyebiliriz. Mübalağa yine abartma ki mübalağa ifadesinde, kelimesinde günlük hayatımızda kullanıyoruz. Bir özelliğin ya da durumun olduğundan çok veyahut da olduğundan az gösterilmesine biz mübalağa ve abartma sanatı diyoruz. Abartmanın oluşması için söz konusu özelliğin mantığı sınırlarını zorlayacak biçimde büyütülmesi gerekir. Böylece mecaz da oluşmuş oluyor. Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür derken iki dizede de yine mübalağa sanatı kullanılmıştır diyebiliriz. Yine tezat, zıtlık, bunu aklımıza şöyle de tutabiliriz. Tezatın içerisinde Tezatın içerisinde şu Z ve T harflerinden zıtlık ifadesi aklımıza gelebilir. Karşıt anlamlı kavramların, durumların, kelimelerin kullanılması sanatına da tezat diyoruz. Ben gördüm güneşin doğarken battığını, esrarlı bir bakışın gönlü kapattığını derken doğmak ve batmak ifadelerini burada kullanmışız. İşte burada da tezat sanatından faydalanıldığını söyleyebiliriz. Yine mecaz-ı mürsel ise bizi zorlayan kısımlardan bir tanesi ad aktarması, benzetme amacı olmadan parça bütün, iç dış, neden sonuç, sanatçı eser, yer insan, yer olay gibi ilişkilerle bir ifadenin başka bir ifade yerine kullanılmasına mecaz-ı mürsel ifadesini söylüyoruz. Evet, parça bütün örneğine bakacak olursak Servet-i Fünun dönemi bu dergide usta kalemler var derken usta kalemler ifadesi dergideki yazarları anlatmak istiyor. Evet, yazar ifadesini kullanmadan, yazar ifadesini kullanmadan farklı bir kelimeyle yazarları kastetmeye biz ne diyormuşuz? Ad aktarması veyahut da mecaz-ı mürsel, edebi terim anlamıyla mecaz-ı mürsel diyormuşuz. İç dış örneğine baktığımız zaman bu depoyla Edirne'ye kadar gideriz derken depo kelimesi bu cümlede depodaki yakıt anlamında kullanılmış. Evet, burada da yine aynı şekilde yakıttan bahsetmeyerek yakıtı depo ifadesiyle kullanmışız. Buna da iç dış örneği diyebiliriz. Neden sonuç örneğine bakacak olursak bu aylarda rahmet yağmazsa mahsul iyi olmaz. Rahmetten kastımız burada yağmur ifadesidir. İşte böylelikle yine mecaz-ı mürsel yapmışız. Yine sanatçı eser örneğinde vermiş olduğumuz örnekte net bir şekilde mecaz-ı mürsel gözükmekte. Davetlilere piyanosuyla önce Mozart çaldı derken Mozart'ı değil Mozart'ın eserlerini, Mozart'ın müziklerini çaldığını anlatmaya çalışmış bize. Tenasüp sanatı, buna da uygunluk sanatı bulması diğerlerine göre biraz daha kolay. Anlamca birbirleriyle ilgili kavramların, sözcüklerin bir arada kullanılması sanatını ise tenasüp sanatını söylüyoruz. Aramızdaki gece aramazdık gece mehtabı yüzün parlarken bir uzak yıldıza benzerdi güneş sen varken derken burada mehtap, yıldız, güneş gibi ifadelerin uyum içerisinde olduğunu, birbiriyle anlam ilişkisi içerisinde olduğunu görüyoruz. Kestanelik gölgesinde hayal gibi yürürsün, bülbül şakır bir ağacın nazenin gülsün derken de yine kestanelik, bülbül, gül yani bahçe gibi terimleri kullanarak da yine aynı şekilde tenasüp sanatından faydalandığını söyleyebiliriz. Yine burada tecahül arif bilmezlikten gelme sanatına bakacak olursak anlamı zenginlik derinlik katmak amacıyla şairin bildiği şeyleri Bilmezlikten gelmesine tecahülü arif sanatını söylüyoruz. Evet, şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. İnsan kendi yüzünü bilmez mi? Aynaya baktığı zaman kendi yüzünü tanımaz mı? Tanır. Bu dizeler şair bildiği şeyleri sorarak şiir, şiirinde tecahülü arif sanatına yer vermiştir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her geçen günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış derken bir şairin bir şair taşın sert olduğunu, ateşin yaktığını bildiği halde sanki bilmiyormuş gibi burada ifade etmiş. Yine şurada şakaklarıma kar mı yağdı ne var derken, benim Allah'ım bu çizgili yüz derken aynı zamanda istifham sanatı, yani soru sorma sanatına da başvurduğunu söyleyebiliriz şairin. Evet, hüsnü talil, güzel neden bulma. Herhangi bir olayı gerçek nedeninin dışında daha güzel ve hayali bir nedene bağlayarak açıklama sanatına biz hüsnü talil sanatı diyoruz. Sen gittin yaslara büründü cihan, soluyor dallarda gül dertli dertli. Şair akşamın gelişini, gülün solmasını sevgilinin gidişine bağlamıştır. Böylece gerçek neden yerine hoşa giden hayali bir neden bulunmuştur ifadesini kullanabiliriz burada. Sen yoksun, hiçbir şey yok. Güneşin rengi, Ağustos yıldızlarının sıcaklığı, karanfil kokusu. Şair karanfil kokusunun, Ağustos yıldızlarının sıcaklığının, güneşin renginin olmayışını gerçekçi bir neden değil de sevgi, sevginin yok oluşuna bağlıyor. Yani gerçek nedenin dışına bağlama sanatına biz hüsnü talil sanatı adını veriyoruz. Telmih, anımsatma veyahut da bir diğer ifadeyle hatırlatma sanatı diye karşımıza çıkıyor. Şiirde önemli bir durumu, tarihi bir olayı, ünlü bir, birilerini hatırlatmak için telmih sanatına başvuruluyor. Vefasız Aslı'ya yol gösteren bu, Kerem'in sazına cevap veren bu. Kerem ve Aslı hikayesine burada atıfta bulunulmuş. Seyretti hava üzere denir tahtı Süleyman, ol saltanatın yerler eser şimdi yerinde. İlk dizede Hazreti Süleyman'dan bahsedilmiştir. Genelde peygamber adları geçer veya halk hikayesindeki Kerem Aslı, Ferhat ile Şirin e, gibi isimler geçer. Yani telmih hatırlatma sanatında bizim karşımıza isimler çıkıyor diyebiliriz. Bunun haricinde belli başlı yaşanan olaylarda, herkes tarafından bilinen tarihi olaylarda e, bizim karşımıza şiirlerde falan çıktığı zaman telmih sanatına başvurulduğunu ifade edebiliriz. Ey dost, senin, can, senin yoluna canım vereyim Mevla, aşkını koymayayım, oda gireyim Mevla derken son dizedeki ateş anlamına gelen ot sözcüğü Hazreti İbrahim'in ateşe atılmasını ve ateşin gül bahçesine dönmesine atıfta bulunulmuştur. Yani sadece isim geçmesi değil, aynı zamanda bir olayı anlatması da telmih sanatına bizi götürür diyebiliriz. Evet, söz sanatlarına kısaca birkaç tanesine değinerek bir genel tekrar yapmış olduk. Sınavınızda başarılar diliyorum. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.